En sevdiği oyuncağı kaybetmiş küçük kız taklidi.
Dünyanın en fake lafı. Boş ver, üzülme. Lan göt, nasıl üzülme? Çocuk resmen ağzıma sıçmış. Of. Israrcı arkadaşlara söylemek istediğim. Ay yeter artık ya. Aman. Huzur. Aslında. Peki.
61 Los Angeles.
Trabzon'un plakası. Anne ne yapayım ya, Rıza Ne turşu kabı?
Turşu kabı nerede lan? Amına koydum. Evet, Tuncay gidiyor, sağ kanattan pasını verdi Nihat. Nihat, Nihat, Nihat vurdu, gol oldu, gol, gol. Evet, bu arada Nihat'ın iki kardeşi var, 83 doğumlu.
Oo, acımış olmalı. Bak bak, adamın anasını siktiniz, anasını ya, ayıptır be.
Kızlarla buluşmaya giderken kumaş giyeceğiz ha. Kot mot yok, iş adamı sanacaklar ha. Kumaş giyeceğiz ha.
Normal zamanda.
Abi ne haber?
Vize zamanında.
Ay yerim şekerpare notları neredeymiş?
Abi sinirlenme, bir sakin ol. 10'a kadar say ya.
6, 7, 8, 9, 10'un amına koyayım ben ya.
Ayrıldık. Terk mi etti seni hayvan?
Terk etti kuşu. Hayvan hayvan.
Ayrıldık. Pes atalım mı? Atalım. Ver.
Hoşlandığım çocuğun küpe taktığını gördüğüm zaman ben. Öyle. Başıma bu da mı gelecekti?
İngilizce'de brother. Türkçe'ye döndü, birader oldu. Beleder nedir peki beleder? Şşt beleder. Bak sana bir beleder, bana beleder.
Muhittin! Acun adaya çağır. Ne adası mı? Survivor, Panama, Panama, Panama. Muhittin, pandanın panı, ananın amı.
Ne zaman benim için önemli bir gün olsa, date olsa, erkek arkadaş durumları falan. Ya niye sivilce çıkıyor? Aman!
Bazı kızlar güzeldir. Bazıları popüler.
Bazıları da patates. Şirin şirin patatesler.
Oğlum Merve mesaj atmış. O o o o. Salak mısın oğlum sen? Ne bu ne?
Serkan şunu açar mısın ya?
Pis pis pis. Anasını sektiniz memleketi.
Onlar da. Bizde.
He bok ye.
Ben tokum, sen ye.
Ben de tokum ki.
Keşke çatal kaşık benden yemesi senden deseydi.
Birader herifler bir geldi. Sen de 200 kişi, ben diyeyim 250 kişi.
200 kişi.
250 kişi.
Necat en iyi karnesi kötü öğrenci taklidi.
Baba yemin ederim böyle değil notlara.
Vay Hikmet abim ne haber ya? Değilmiş lan Hikmet abi. Ana.
Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı?
Tuvalet ne kadar?
50 kuruş.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Tamam.
Yok vallahi ben.
Lan bir rica et lan. Sıçtı mı lan?
Bir puanımı nereden kırmış bu adam ya? Allah'a şükürler olsun kardeş. Eyvallah hocam.
Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum.
Şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Öyle de güzel, böyle de güzel.
Çok salaksın.
Hesabı iste de kalkalım.
Pardon. Hesabı keste üstü kalsın.
Tam üstünde ağrılar tombul tombul memeler tombul tombul.
Bak hayatım, eski kız arkadaşım Hande. Siz durun, ben bir tuvalete girip geliyorum.
Hello guys, follow me on Twitter and Instagram. There is a link below. Oğlum çok cool lan böyle.
Hanımefendi binmez misiniz, ben bırakayım? Bak bak ceylan gibi kaçıyor. Hanımefendi. <laughs> Ölen.
Bıyıklarım nasıl olmuş?
Çok iğrenç. Lütfen hemen keser misin onları?
Kesmiyorum. Kesmeyeceğim. Benim bıyığım benim kararım.
Bence biz kızların en büyük problemi çaktırmadan bak deyimini anlamıyor. Hangisi? Şu mu? Rezillik.
I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya. Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Fena. <laughs> Kapkara tenine iki ton açık fondöten sürmüş yoğurtlu patlıcana benzer.
Abi açıl açıl açıl, nefes alsın, açıl nefes açıl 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 açıl.
Oğlum sen hiç merak etme, ben kopyayı hazırlıyorum.
Sınavda.
Oğlum siz kopya mı yazdınız?
Yok hocam, ne alakası var ya?
Çocukken.
Abi bu payaya hangi dondurmadan oluyor?
Şimdi.
Canım bozabilecek misin? Dondurma alacağım.
Ben hep söylüyorum, ne sağcıyız ne solcuyuz. Tek bir siyasi görüşümüz orada arkacılık. Yaşasın halkların götü.
Aşkım bak, uzun süre çıkan çiftler birbirine benzer diyor gazetede. Bence çok saçma.
Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı hatırla.
Almayacaksanız meşgul etmeyin lütfen.
Ben...
Anne.
Bir dakika.
Anne, Faik uyamamıydı. Anne, Faik uyamam.
Kanka geçen ilk turu iki kişiyle yatakta yakaladım ya, affettim onu ben.
Bunlar ayrılık için bahane değil zaten ya. Hele 5 kişiyle gruba girsin o zaman ayrı.
Hey! Bu ne lo? Vine mesajmış.
Of. Test çok anlamsız yani. Ben zeki olduğumu biliyorum yani. Bu bana yetmez mi? Yetmez değil mi? Neyse.
Sıradaki gösterimiz adam kesmece.
Oğlum suyu uzatır mısın? Su oğlum su.
Kankacığım buralar eskiden hep tutluktu. Bakayım hala tutluk. Ulan 20 yılda bir yer gelişmez mi hiç amına koyayım ya?
Ece mi? Biz onunla küstük değil mi? Ay aşk kıskan, beni kıskanıyor. Uğraşamayacağım.
Abi seviyorum ya.
Abi seviyorsan git konuş bence.
<laughs> Diyene bak. Hesap lütfen.
Ya aşkım, onca kız arasında neden ben?
Çünkü eşeğin sikinden dolayı.
Kimse yardım etmiyor. Yardım et demiyorsun ki. Demem mi gerekiyor? E desen ederiz. Şımarık.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim.
Neyi çekiyorsun lan?
Çocuklar yazılı zor değildi ki ya. Neden yapamadınız? Hocam çocuklara bir çakmışım. Oo!
La ne yapıyorsun oğlum?
Abi gösteriyorum ya ya.
Gösteriyorum ayağına. İnsan abisine dayan pezevenk. Şöyle vuracağız işte.
Biz diyor sevgilimle diyor ayrıldık diyor. Aa niye dedim? Facebook'u kapat dedim, kapatmadı. Derde bak anasını.
Memleket nere yeğenim? New York. Tamam dahası memleket nere? Ben Sivaslı.
Brooklyn.
Ay toprağım.
Ne güzel gün değil mi lan Süleyman? Eyvallah Osman, süper gündür ha. Bö. Vay babanın düşmanlarını s**.
Kovalandıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovalandıkça kaçan ateş böceğim misin?
Barbaros.
Vay benim oğlum.
Maymun, gerizekalı maymun. Be. Amına kodum. Be. <laughs> Nasıl da korktu.
Şimdi sen benden ayrıldın ya. Sonra başka bir kızla çıkmaya başladın. Ne oldu? Mutlu musun? Mal.
Akşam akşam hepiniz uyurken saçmalama gelir bazen. Selfie. Only me. Sadece ben.
Ne haber İlter abi? İyidir yavrum, Yahudi misin sen? He, ben de çok severim Yahudileri ama sen biraz fazla canlı duruyorsun. Öl de gel.
Nurten babam beni affetsin. Bitsin bu küslük.
Benim Nurten diye bir kızım yok.
Benim de yok.
Yanlış numaradır o zaman.
Kapat.
Kapat.
Of çok üzgünüm, bari Osman'da teselli bulayım. Osman'ım sen beni seviyorsun değil mi bir tane?
Ay Hakan, ömrümü yedim babası kılıklı.
Ne alakası var be?
Al buyur.
Meriç çabuk hazırlan, kızlar bekliyor.
Abi bavullar karışmış olabilir mi?
Yok be oğlum, hazırım ben.
Mallar nerede lan? Gel gel. Buradaki en büyük mal benim. Sizle birlikte film kiralayıp izledim. Bak geri zekalı. Bu işi nereden buldun? Kardeş ateş alabilir miyim ya? Kavga mı var lan orada?
Hani?
Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm. Ha bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Köpek fıt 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 seni bitirme düş Allah'ın belası it oğlu. Ana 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 ana.
<laughs> Allah çarptı piçi.
Yavrum karıya bak be. Ne diyorsun da? Yalan lan.
Sevgilim çok soğuk, önünü kapatır mısın?
Bayağı ısındım yalnız ya. Bayağı iyi. Çok iyi ısındım.
İncirler olana kadar kalsın.
İncir reçeli değil mi? İncir amına koyayım.
Can yeter artık. Bak bir de utanmadan taklidim yapıyorsun.
Ne taklidi be, benim normal konuşmam böyle.
Kimseyi tanımadım ben. Kardeş bismillahirrahmanirrahim ya.
Sus ağlama dinsiz imansız karı. Elin ateist oğlunun 90 aldığı din sınavından senin oğlun 50 almış senden dolayı.
Onlarda. Bizde.
Lan oğlum hayır. Pezevenk.
Dünyalar abi.
Hakan abi beni tanıdın mı? Canın kardeşi Bahadır. Vay kerata sen ne büyümüşsün lan? Eşi olacak. Sik sik.
Baba kaç yaşına bastın? 51. Ben 18.
Oğlum sen ayrılmadın mı bu kızdan hala? Turşu. Sıçırık. Kız bildiğin apartman zili. Basan kaçıyor.
Üzerine ne var? Jartiyer mi? Kırmızı mı?
Jartiyer mi? Var mı? Çıplak mı?
Abi küçükken ne Pokemon izlerdik ya.
Abi Beyblade.
Abi Barbie.
Halil ile Doğa arasındaki fark.
Bunu yapın bakalım.
Kara attın değil mi lan eve? Çok mu belli oluyor lan? Ben de başka türlü Çin yemeği söyleyecek tip mi var? Al şunu ver lan.
Aa, merhaba. Bir Galatasaraylı olarak tüm Fenerbahçeli dostlarımın şampiyon...
Bir insana yorum yapmadan önce kendine ben kimim sorusunu sor. İşte o zaman hayatın boyunca mutlu olmayı başarabilirsin.
Bravo. Ayağına nazar değmesin.
Kızlar lütfen en yakın arkadaşlarınızı kıskanmayın. O senin arkadaşın. Kıskanma ya. Yavşak mısın? Yılan karı.
Değil mi abi?
Aynen abi değil mi? Yine gel abi.
Yabancılarda, Türklerde.
Ölürüm oğlum, ölürüm, ölürüm.
Nereden abi? Abi dövüş kursuna yazıldım ya. Bak vur bana. Vurayım abi. Al sana. Aa, ne yapıyorsun abi ya?
Azmi dolma dolma. Dolma dolma. Dolma kız al biraz daha al kız.
Ya sen benim en yakın arkadaşımsın. Lan sen nasıl benim arkamdan konuşursun? Nasıl bir orospusun? Ayıp.
Ne oldu lan, dayak mı yedin? Evet. Kim lan o, gel göster bana gel. Bu mu lan?
Evet bu.
Senin kalıbını sikeyim.
Sen beni kıramazsın. Hatta böyle daha okkalı sıç ağzıma çünkü hiç üzülmüyorum. Ama bir daha yapma, olur mu?
Çantama mendil versene.
Kaybettik ama önümüzdeki maçlara bakacağız.
<laughs> Tecavüz ettiler.
Abi biraz abartmadın mı?
İstanbul'un evi gibi. Bu ev değil yol geçene de anasını satayım ya. Şuraları bir topla.
Babacığım kredi kartını verir misin? Tüm arkadaşlarım var, bir tek bende yok. Almam lazım.
Şunu rahim ağzına yerleştiriyorsunuz.
O senin ağzın değil başka ağızmış. Rahim rahim.
Normalde uyanırken ben. Anne 5 dakika daha. Berk'le buluşacağım zaman. Saat kaç?
Oğlum adam lüks evde oturduğunu belli etmek için her şeyi yapıyor ya.
Kır olan. Olamaz olamaz. Ne oldu lan? Havuz kapalıymış.
Bir kızın en komik hali rimel sürerkenki halidir.
Arkadaşlar durunuz, kavga etmeyin. Allah rızası için kavga etmeyin ya. Ayıranı yemin ederim ben de böyleyim ha.
Söyle numarayı. 531 369 31 69. Bu ne oğlum, kerhaneden mi aldın lan? Hepsi pozisyon ismi gibi bunların.
Senin için fesat.
Bu kaynağı lan eşek sıpası.
Aynen.
Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum.
Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun?
En sevmediğim şey şoförün yanında uyumak. Adamla konuşacaksın ki yola baksın.
Kalk kalk geldik.
Twitter açıldı değil burada. Evet efendim. Benim niye haberim yok? Cevap verin lan. Bakın efendim, mahkeme kararı var. Sektirmeyin lan mahkeme. Moralim bozuldu.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır.
Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
Maşallah maşallah. 504 tosun bu, tosun tosun.
Ay benim arzu kızım, ay benim arzu kız. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun?
Oğlum PES daha iyi ya.
Hayır lan, FIFA daha iyi, daha güzel, daha gerçek, daha inandırıcı oğlum.
Nesi daha inandırıcı? Köfte ekmek mi satıyorlar stadın önünde amını sikeyim ya.
Üstüme başıma ne zaman bir şey alsam hemen nereden aldın? Nereden aldın? Anamdan aldım, yeter be.
Aa, sen saçını hep fönle mi yapıyordun?
Evet abi.
Ha, o yüzden bok gibi.
Hocam lütfen şu soruyu yazayım hocam, lütfen hocam. Allah'ın izniyle zil de şimdi çalar. 5, 4.
Kanka tanıştırayım kız arkadaşım.
Merhaba. Merhaba.
Nasıl?
İyi iyi.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira. Vallahi.
Sen cidden gerizekalısın ya.
Diyor ve şöyle buyuruyor. Vel kurun.
Alın top oynayın.
Arasam mı ya? E ara. Bana ne o arasın? E arama o zaman. Ya aramazsa? Ma ne bok yersen ye be, yeter be.
Vallahi ne diyeyim, seni seviyorum be. Kız. Seviyorum kız seni. Ha?
Beyler araba aldım ya.
Vay orospu çocuğu.
Parayı nereden buldun lan?
Jack 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım.
Nasıl kız?
Merve tanıyorum. Bu Burcu, onu da tanıyorum.
Anne?
Oho iyiymiş ha.
Tamam baba, kapattım. Hayır bas tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyormuşum?
Bülent abi bu nedir ya? Ulan emzik gibi aldın verdin ağzımıza bunu ya.
Emmeyin o zaman siz de.
Ya çocuk gibi trip atıyor. Görkem.
Aha oğlum sahi ne olmuş biliyor musun?
Ne olmuş?
Şunu bitirmiş.
Abi bu baldız baldan tatlıysa amca amdan mı tatlı oluyor?
Senin muhabbetin sikeyim ben ya. Salak mısın sen ya?
Ulan ayva çiçek açmış be. Yaz mı gelecek? Bir susun be. Gönülüm bu sevdadan.
Eski sevgilimin yanında bir kız gördüm. Allah affetsin de. Maymunla çıksa daha iyiydi. Ezik.
Baba evinden bir fenomen çıkıyor.
Bir saatte bir yere çıkmayın lan pezevenk.
Pezevenk mi? Yavşak diyecektim baba.
Benim babam gel.
Cuma.
Abi iyi akşamlar. İyi akşamlar canım.
Pazartesi.
Çıt çıkmayacak lan. Çıt çıkmayacak. Beyefendi ne alırdınız?
Sen bana bir mokoko ver.
Allah'ını seviyorsan çay getir. Allah'ını seviyorsan.
Ne yapıyorsun abi?
Selfie çekiyorum.
<laughs> Ulan seninki selfie değil ki kelfi. <laughs>
Americans.
Mrs. Wake up please.
Türkler.
Abla kalk geldik.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmış?
Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan.
Murat yastığı getir. Ortaya koy. Ortaya. Ortaya. Lan ne ortaya? Sıçıyoruz mu? Bok mu bu? Bok mu bu?
Aa abi sana sonra bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorsunuz abi?
Ne olsun be abi, yuvarlanıp gidiyoruz.
Her Vine'ın altına yazıyor. Sakalları ne zaman keseceksin? Ulan berberle ortak mı çalışıyorsun? Sana ne? Ben kaşları kesmiyorum bunca senedir.
Bak yine olmadı. Bak. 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 Bak.
Balık mı tutuyorsunuz? Rast gelsin. Eskiden balık burada daha fazlaydı. Bitti benim muhabbetim, gidiyorum ben.
Şöyle biraz kız gibi davransana. Ne alakası var be? Erkek Fatma gibisin. Erkeğini bilemem ama çok Fatma dövmüşlüğüm var.
Oh be abi, bahar geldi sonunda ha.
Abi alerjilerin var senin.
Kavga etmeyin lan. 4 kişi bir adama dalıyorsunuz. Delikanlı mısınız lan, indirmeyin beni. Bıçak mı o? Öyle olmaz işte. Öyle yapmayın, yanlış o.
Önemli değil baba. Ne olacak, sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Serkan bunu unutma.
Senin de kapının arkasında montun var.
Boxer'ım o benim.